Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Kebair kitabın 20. dersini işleyeceğiz. El kebiretu sabi'ate aşerete 17. büyük günah el-livatu livattır. Livat nedir? Eşcinsellik. Kad kassallahu aleyna kıssete kavmi Lutin diyor Allahu Teala diyor Lut Aleyhisselam'ın kavminin kıssasını diyor bize anlattı. Fi gayri ma mevdi'an birçok yerde min kitabihil azizi aziz kitabından yani Kur'an'da birçok yerde diyor Lut Aleyhisselam'ın toplumun kıssasını bizlere ne yapmıştır? Anlatmıştır. Ve ennehu ehlekehum diyor Allahu Teala onlara helak etti. Bi fi'lihimil habis bu çirkin davranışlarından, kötü davranışlarından, kötü fiiliyetlerinden ötürü onları ne yaptı? Helak etti. Ve ecma'al muslimuna min ehlil mileli. Milel burada din, yani bir din ehlinden olan Müslümanlar diyor ne yaptı? İttifak etmiş, bir olmuşlar yani ittifak etmişler. Enne telavvuta minel kebairi, yani telavvut yani eşcinsellik büyük günahlardandır. Yani eşcinselliğin büyük günahlardan olması herhangi Müslümanlardan herhangi bir ihtilaf yoktur. Hepsi ne demişler? Büyük günahlardandır. Nerede ihtilaf etmişler? Cezası konusunda ne yapılmış? İhtilaf edilmiş. Ama büyük günah olmasında ne yapılmamış? Yani birlik var. Herhangi bir ihtilaf yok. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuş. Şöyle Allah Teala şöyle buyuruyor. Diyor ki ete'etûne geliyorsunuz, yanaşıyorsunuz yani ezzukrâne erkeklere minel alemin alemdeki yani insanlardaki o erkeklere yanaşıyorsunuz. Ve tezarûne terk ediyorsunuz. Ma halaka lekum rabbukum min ezvacikum Rabbiniz diyor sizin için yarattığı eşleri bırakıp erkeklere mi yanaşıyorsunuz? Bel entum kavmun adum diyor sizler nesiniz? Haddi aşan bir topluluksunuz. Şuara suresi 165 ile 166. Ayetleridir. Ve livatu livat yani eşcinsellik diyor. Efhaşu mine zina ve akbahu zinadan daha kötüdür, daha çirkindir. Hem ahlakı bozuyor hem de zaten nesle ne yapıyor? Nesle zararı var.
Yani eşcinsellik her türlü, zinaya göre her türlü bütün yönlerinden ondan nedir? Daha kötüdür, daha çirkef bir şeydir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem diyor Peygamberimiz şöyle buyurmuş. La'anallahu men amile amele kavmi Lut'un. Diyor kim Lut aleyhisselamın kavminin yaptığını yaparsa Allah ne yapmıştır? Lanet etmiştir. Yani ya da dua olarak da şey yapabiliriz. İşte Lut aleyhisselamın kavminin yaptığını yapan kimseye Allah lanet etsin. İsnaduhu hasenun diyor, bunun isnadı nedir? Bu hadisin isnadı hasendir, yani güzeldir. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem diyor Peygamberimiz şöyle buyurmuş başka bir hadiste de Uktulul faile vel mef'ule bihi, fail ve mef'ulüyü ne yapın? Öldürünüz. Yani bu işi, bu eşcinsellik işini yapan her iki tarafı da ne yapınız diyor? Öldürünüz. İsnadu, bu hadisin isnadı da hasenun, hasendir. Tabii ki de bu cezai olarak kim şey yapılır? Devlet tarafından, bireyler tarafından değil. Yani birey bunu yapamaz. Ve kâle İbn Abbas, İbn Abbas da şöyle demiş. Yani ona sorulmuş, denilmiş ki eşcinselliğin cezası nedir diye sorulmuş. O da şöyle diyor. Diyor ki yunzaru a'la bina'in fil qaryeti, kentte artık kariyet normalde köy, o hangi bölgede yaşanılıyorsa işte diyor o köyde en uzun, yani en yüksek binaya bakılır. Feyulqa minhu, oradan atılır. Thumma yutba'u bil hicareti, taşlanılır. Yani cezası nedir diyor. Neresi en yüksekse o yüksek yere bakılır ve oradan ne yapılır diyor, oradan atılıp taşlarla ne yapılır? Taşlanılır. Bunu sorana bu şekilde ne yapmış? İbn Abbas cevap vermiş. Ve yurva an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem diyor Peygamber Efendimiz'den rivayet edilmiş. Ennehu kâle şöyle demiş. Sihâkun nisâi zinen beynehunne. Yani sihâkun nisâi lezbiyencilik deniliyor. Yani kadının kadına, kadının kadınla kalkıp oturması yani. Bu da nedir diyor onların aralarında nedir? Bu zinadır. Yani sihak mesela livat erkek erkeğe, sihak da mesela bayan bayana. Sihakun nisai diyor kadınlardaki lezbiyencilik diyor zinen beynehunna, bu onların aralarındaki nedir? Zinadır. İsnaduhu leyyinun diyor, bunun isnadı nedir? Leyyinun leyyindir, yani yumuşaktır.
Yani zayıflığına aslında ne yapıyor? İşaret ediliyor. Ve mezhebu Şafii, İmam-ı Şafii'nin görüşü diyor, mezhebi rahimehullahu, Allah ona rahmet etsin. Diyor ki görüşü şöyledir. Enne hadde Lutiyi, Luti yani Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaptığını yapan kişinin cezası diyor. Yani enne hadde Luti, Lut'un Luti davranışta bulunan kimsenin cezası haddu zina, zinanın cezası gibidir. Yani sevon, yani zinanın cezasıyla aynıdır. Yani zinanın cezası neyse eşcinsellikte bulunan kimsenin de cezası aynıdır. Yani zinada hangi şartlar koşuluyorsa onun içinde o şartlar geçerlidir. İmam-ı Şafii bu şekilde görüşünü beyan etmiş. Ve ecma'atil ümmetu diyor, ümmet yani ne yapılmış? Bir olmuş. Alemen feale bi memluki, kim kölesiyle de bu işi yaparsa ne yapmışlar? İttifak etmişler. Fehuve lutiyyun mucrimun. O aynı şekilde yine nedir? O Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaptığını yapıp ve büyük suç işlemişler. Yani günah işlemişler. Yani ha başkasıyla ha kölesiyle fark etmez. Allahu Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller nasip eylesin. Hak yoldan bizi sabit eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.